Bugün biraz sohbet etmek istiyorum. Kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Arkadaşlar bugün biraz sohbet etmek istiyorum ve diğer videolarımdan daha farklı bir şekilde oturarak, konuşarak hani böyle daha chill bir video paylaşmak istiyorum. Yanıma bakın, çayımı da aldım. Hemen kupamın tatlılığına bakın. Yani ajandalarımı aldım. Biraz ajandalarımdan bahsetmek istiyorum. Yeni yıl geliyor biliyorsunuz. Daha planlı, tertipli, programlı bir kız olmak istiyorsanız <laughs> veya bir beyefendi. Size bazı tavsiyeler vermek istiyorum. Bu konuda tecrübeli biri olduğumu düşünüyorum. <laughs> Çünkü yani kaç tane ajanda var önümde. Bunlardan biraz bahsedeceğim. Aslında aklımda şu tarz videolar çekmek de vardı. Mesela spor kariyerimle ilgili videolar veya akademik yolla ilgili. Bilmiyorum. Bursları konuştuğumuz falan. Onları ayrı ayrı videolar şeklinde düzenlemek istiyorum. İlerlemeyi göreceğiz. Bugün dediğim gibi ajandalarımdan bahsetmek istiyorum biraz. Şimdi bu benim en eski ajandam. En eski dediğim yani düzgün kullandığım ajandalarımdan birisi. Ve şu şekilde kullanıyordum ben bunu. Hatta şu giriş sayfasını daha geçen gün yaptım. Ben normalde giriş sayfası falan yapmıyordum. Bir baktım bu aralar popüler olmuş bu ajanda muhabbetlere. İşte millet böyle giriş sayfaları yapıyor havalı havalı. <laughs> O kadar havalı olmadı benimki de, yani kendim sevdiğim şeyleri koydum işte, fotoğraflar falan gösterdiğim gibi. Ben bunu şu şekilde kullanıyordum. Journal tarzı değil de daha çok cidden plan program yaptığım bir defter olarak. Yani bunun işte tatlı böyle sayfaları var. Klasik biliyorsunuz ajanda, yani artık her ajanda güzel gayet. Buna bir açıklık getirelim lütfen. Spor programı sayfası falan var. Bütçe planlama sayfası falan var. Bunu iki bin yirmi ikide kullanmaya başlamışım. O zamanlarda aldığım gibi galiba kullanmaya başladım. Sayfaları dikey şekilde ama şu anda çok içini göstermek istemiyorum. Durun bekleyin. Size güzel sayfalar açayım, onları göstereyim. Bak şöyle hedef takip listesi de var. Yani liste mi diyeyim buna, ne diyeyim? Sayfaları var. Şu sayfaya bayılıyorum bu arada. Bir sayfasını göstereyim. Şu şekilde dikey gördüğünüz gibi üstte de notlar kısmı var. Yani oraya da yazabilirsiniz. Cumartesi pazarı bitişik, daha kısa. Planlayıcı da benim sevmediğim şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? Ben stickerlar falan da tabii ki çok kullanıyordum. Ama yine de ben bu defteri dolduramadım. Nasıl dolduramadım? Hani gün içerisinde yapmam gereken zaten birkaç şey var. Onları yazıyorum. Journal gibi de kullanmadığım için koskoca defter boş kalıyor. Yani neyle yazabilirsin ki işte? Hani anladın mı? Ne yazmış mesela? Hazırlık falan filan bir şeylere. Kütüphaneye gidiyorum. Okuma yapıyorum. Okul için alışverişler falan filan. Yani boş. Spor mipor ne yazacaksın başka? Günlük tutar gibi de kullanmadım açıkçası ben bunu. Kendi israfıma sinirlendim resmen ya. En arka sayfasından ama bakın çok sevdiğim bir şey bu. Şu şekilde hani içine bir şey koyabileceğiniz sayfalar. Dosya, mini dosya tarzında bir şey var. En sonunda tabii ki de notlar, işte bu sayfa senin diye Bir yer ayırmışlar. Tabii biz burayı falan doldurduk kardeşimle birlikte. Eğlence olsun diye. Kitaplar kısmı var. İşte müzikler kısmı var. Diziler kısmı var. Diyeceğim şu ki bunların zaten hakim olduğumuz noktalar olduğunu düşünüyorum. Stickerlarıma gelecek olursak, stickerlarıma bir baktım ama bulamadım evde <laughs> çok. Nereye koyduğumu da hatırlamıyorum yani. Böyle bir şipşak baktım zaten, çok da aramadım. Ama şöyle bak, şu mesela en sevdiğim sticker paketim şu anda. Penguenler var üstünde. Bu da işte balıklar var. Ben artık bunu öyle bir bağımlılık noktasına getirmiştim ki kırtasiye alışverişi olaylarını. Arkadaşım ve erkek arkadaşım bana sticker paketleri aldılar. Arkadaşlar ev sticker dolu. Hani o kadar dolu ki kardeşimle bazen diyorum ki hadi stickerlarla bir şeyler <laughs> yapalım. Yani orada da hiçbir şey yok. Ben diyorum ki hadi bir etkinlik olsun, bir sayfa dolduralım, işte journal tarzı bir şeyler yapalım falan diyorum. Bu ajandaya geri dönecek olursam da çok fazla kullanmaya devam etmeyi düşünmüyorum bu sene için. Çünkü şöyle bir düzen kurdum kendime artık. Benim şöyle bir defterim var. Minik ders defterim. Buna, bu Ela'nın hediyesi bu arada. İşte basit şeyleri not almışım. Mesela ne? Video izlemişim, matematik videosu. İşte kırk soru çözmüşüm falan filan onun içinde. Temmuz'dan beri falan kullanıyorum. Şu anda da aralığın sonundayız. iki bin yirmi beşten bahsediyorum. ALES defterim oldu benim. Ben ALES'e hazırlanırken bunu kullanıyorum. Sonra da işte şu kağıtları falan kullanıyorum. En başta şöyle Gülsena Kızıldağ falan. Minik bir defter. İncecik bakın. Bunu kesinlikle tavsiye ediyorum bu arada. Kim ders çalışıyorsa, Y K S'ye mi hazırlanıyorsun? ALES mi? K P S S mi? D G S mi? Neye hazırlanıyorsan güzel kardeşim. Şundan edin. Gerçekten. Yani bu hayat kurtarıcı ve senin ilerlemeni her türlü gösteriyor. Ben bazen açıp bakıyorum böyle var ya, bazı sayfalarım dop dolu. Gerçekten hani çalıştığımı falan görüyorum. Kendim de motive oluyorum. Konularımı yazıyorum oraya, nerede kaldığımı yazıyorum işte. Yani detaylı detaylı şeyleri buna yazmayı çok seviyorum. Kullanmaya devam edeceğim bu senede iki bin yirmi altı içinde. Ayrıca kendime şöyle minik bir ajanda aldım. iki bin yirmi altı ajandası bakın. Bunu da niçin kullanmak istiyorum? Şimdi dedim ya hani şu ajandayı kullanmak istemiyorum daha fazla. Veya bu boyda bir ajanda kullanmak istemiyorum. Arkadaşlar çünkü hiç pratik değil yani bunlar ya. Hani bunları niye alıyoruz ki? Ben onu da çok anlamış değilim. Tamam günlük gibi kullanırsın bak, journal gibi kullanırsın falan ama yani o da bana bir noktaya kadar bilmiyorum çok anlamlı gelmiyor da. Çok büyük. Taşınmıyor bile yanında. Hani şimdi birisiyle konuşuyorsun. Planına bakacaksın. Açtın diyelim bir sayfayı. Ne yapacaksın? Bunu mu? Dur bir dakika, çantamdan çıkarıyorum. <laughs> Yani bu koskoca defterle mi uğraşacaksın kardeşim? Yok yani. Ben o yüzden bak şundan aldım. Ayrıca ne diyeceğim biliyor musunuz? Bu sene iki bin yirmi altı için herkes ajandasını paylaşıyordu. Ben paylaş, yani paylaştım da hani şey olarak o alınan ajandalardan, klasik ajandalardan almadım. Ben gittim kırtasiyeden. Çok sevdiğim bir kırtasiye var Sirkeci'de. Muhtemelen siz de biliyorsunuzdur zaten. Oraya gittim, baktım, hop bunu beğendim ve aldım. Küçük arıyordum zaten dediğim gibi. Bir şeye bağlayacaktım konumu ama unuttum neye bağlayacağımı. Çok bir de acemiyseniz, ajanda tutmaya daha bu sene başlıyorsanız kesinlikle önermiyorum. Bence daha pratik, daha minik e, ajandalardan başlamanız çok daha faydalı olacaktır. Daha sonrasında bak journal mı yapmak istiyorsun? Ben bu defteri aldım.
İçini de göstereyim. Şöyle temiz bir sayfa açayım. Bunu journal yapmak için aldım mesela ben en başında. Hatta şöyle bir kapak falan da yapmışım. Şunları dün yazdım da bazılarını. Çok da tatlı oluyordu. Bakın böyle plan sayfası çıkarmışım kendime falan işte ne bileyim. Bazı eserlerimiz, <laughs> eserlerim. Kardeşimle falan yaptığımız şeyler, Yusuf'la birlikte yaptığımız şeyler falan var burada. Ama ben baktım ki bunu çok kullanamıyorum. Ben bunun arasına çiçek koydum arkadaşlar kurusun diye. Ama sonra defter mahvoldu. Çok da sıkıntı değil. Bir de hatıradır yani, anladın mı? Bunun bir yaşanmışlığı var kardeşim. Bir olayı var. O yüzden dedim ki tamam, bunu ben böyle kullanmaya devam edebilirim. Ve bunu günlük yaptım. Nasıl bir günlük? Yatağımın başının ucunda duruyor. Yanına da kalemimi koyuyorum. Kalemliğimi koyuyorum. Kalemliğim şöyle gördüğünüz gibi. Canım bir şey mi yazmak istiyor? Şık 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 yazıyorum. Hatta bakın dün ne oldu biliyor musunuz? Bir tane burs başvurusu yaptım ben. Yani çıkacağını düşündüğüm bir burs başvurusuydu. Biraz kendimi böyle gergin hissettim ve sanki o burs çıkacak, hayatımda bazı değişimler olacak gibime geldi. O nedenden dolayı da hemen orada günlüğümü gördüm. Dedim ki bir şeyler yazmalıyım. Açtım, şıkır şıkır yazdım. Notlarımı aldım. İçimden geçenleri yazdım. Hissettiklerimi yazdım ve ne düşünüyorum bir de biliyor musunuz arkadaşlar? Yani bunu e, Instagram'da gördüm sanırım. Gerçekten tek hatıra biriktirdiğiniz yer, tek anı biriktirdiğiniz yer sosyal medya olmamalı. Hatta çok istediğim şeylerden birisi kesinlikle kitap yazmak. Kesinlikle. Çok güzel yağmur yağıyor şu anda. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Bye.